M S A'da temel pastacılık ve aşçılık programları dört aylık süreçlere yayılır. Mayıs dönemiyle beraber farklı bir eğitim müfredatı kurgulamak istedik ve bunu Mayıs döneminde hayata geçiriyoruz. Yoğunlaştırılmış programlar adı altında eğitim müfredatından, içeriğinden hiçbir şekilde ödün vermeden bunları biraz daha yoğunlaştırıp günlük bazda sıkıştıraraktan iki aylık eğitimlere çevirdik. Öğrenciler Mayıs döneminde gelmek istedikleri zaman iki aylık periyotlarda ister Mayıs'ta başlayacak ister de Temmuz ayında başlayacak şekilde iki aylık programlarını alıp temel eğitimlerini tamamlayabilirler. Buradaki aslında bunları geliştirmekteki amacımız da özellikle de şehir dışından gelen öğrencilerimizin hem zamansal süreçlerini tasarlamasında, planlamasında hem de maliyetlerini yönetmesinde olabildiğimiz desteği vermek. Bunun yanı sıra hafta sonu eğitimlerimizde de yine dört aylık süreçlerde devam etmekte. Arzu eden öğrenciler, adaylarımız olursa da hafta sonu katılaraktan dört aylık eğitimlerini olduğu gibi tamamlayabilirler.
Like not being found.